Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Car For Sale'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. En son 46.572 liralık bir şeyimiz oldu, paramız oldu. Ve oyunda 8. gündeyiz. Ve şu an ofis kirli, onu biliyoruz, halledeceğiz. Ve ödenmemiş faturanız var diyor. Bakalım faturalar ne kadar girecek bize. Bir ofise gidelim. Önce bu kolaları tekrardan dediğim gibi. Neyse, sakin. Video başlar başlamaz gerilmeye gerek yok. Evet, şu ödenmemiş faturalar tabletten ödeniyor mu hocam? Fatura. Nerede fatura hocam? Heh. Ne? Vergi mi bu? Puh. Ağzını sıçayım senin ya. 39 bine düştü ya. Al işte. Bugün ne açık arttırma var, ne bir araba pazarı. Mahalleden kıytırık kırık arabalarla kar yapmaya çalışacağız. Ha bu arkadaşlar şey ya, bu arada şunu da söyleyeyim. Bu oyunun finalini yapabilirim. Hatta bu bölüm neden diyecek olursanız arabalar alıyoruz. Müşterilere çok geç geliyor. Birincisi, ikincisi de bu <laughs> ikinci bölümü çok beğenmediniz. Yani like sayısı birinci oyun bölüme göre fazla değil. Yarı yarıya bir düşüş var. Ki bu üçüncü bölümü yani final etmem. Üçüncü bölüm diye yayınlarım. Yine bir sizin beğenmenize göre bakarım. Eğer dediğim gibi beğenme sayısı yine aynıysa üçüncü bölümde kalır o yani. Dördüncü bölümü gelmez, bunu bilgilendireyim. Bu oyunu final gibi yapmış olurum yani. Yani baştan söyleyeyim şimdi size. Yani ben bu oyunun 3. bölümünü yükleyeceğim. İzlenmeye, beğenmeye göre bakacağım. Dediğim gibi eğer hani hala bir düşüş varsa bunun 4. bölümü gelmeyecek. 3. bölüm diye öyle kanalda kalacak yani, bilginiz olsun. Ki zaten dediğim gibi bir de müşteriler çok geç geliyor. Videoyu şey yapmak, duraklatmak zorunda kalıyorum ya da kesmek zorunda kalıyorum. Müşteri gelene kadar bekliyoruz. O yüzden yani bu oyun belli bir şey zaten, artık öğrendik. Araba alıyoruz, satıyoruz, modifiye ediyoruz, kar ediyoruz. İşte galerimiz var, galeri falan görüşürüz. O kadar yani. Zaten oyun şu an erken erişimde. Tam sürümü çıktığında isterseniz bir tam sürümü bakmak için bir daha çekerim oyunu. Ha, şimdilik diyeceklerim bunlar. Evet, 97 model Honda Civic. Sıfır masraf. 3200 hocam, çok az bu. Sen nesin? Camaro mu lan bu? Mustang. 31.000. Abla bu arabanın %20 hasarı var. Sen bunu 27.500'den ver bakayım bir. Ananın amı uygun mu? Hasarlı lan. Senin ben ananın. Neyse. 120 hasarlı.
Al ya al. Şu an buradaki en yüksek arabalardan biri olabilir. Bunu gönder. 7000 lira da tamir parası kalsın. Biz dönelim ofise. Karaya bak ya, inmedi la. Şu pazarlığı benim geliştirmem lazım. Şu bir yani daha iyi pazarlığı açmam lazım. Zaten 6 puan sonra şey olacak. Yetenek puanı 0-1 olacak ama aynı zamanda bu değil. Şunu da açmam gerekiyor. Ha, bunu açsam yeter bana. Sikerim süngerini şimdi ya. Bana arabanın kirliliğinden bakayım. Araba temiz olunca sanki daha mı fazla satabiliyoruz? Yok. Önemli olan hasarı masarı cartı curtu. Abicim sen şunu yapıver bir. 2 dakika. <clears throat> O sırada gidelim bunu bir satalım. 31 bini mi aldık biz bunu? 40'a koyacağım. Alan olacak mı bilmiyorum. İnşallah olur arkadaşlar. 40'a koyarsam şeyin parası çıkar. Faturaların. Zaten 44 bin mi? O 45 bin mi? O civarlarda bir şeyle başladık oyuna. 47 bin gibi bir ücret olur. 40'a satabilirsem tabii o da. Daha belli değil de. Bakalım göreceğiz. Bakacağız. <laughs> Şimdi hocam bitti mi? Ellerine sağlık. Benden iyi para kazanın ha, beni unutma. İkiniz aynı tipte misiniz la? Hayır la, aynıymış ama. Şimdi gel bakalım sen. Şurada bir yavaş gidelim de gene biri gömmesin. Hadi oğlum hızlı. Kornalar klasik mi la bu arabalarda? Hocam seni bir hemen ilana koyalım. <laughs> Güzel. Evet. Şurayı kapat. İçeride işimiz yok şimdilik. Yine beklemeye devam ki. Onun üstü ne olur lan? Aa, üstüne çıkabilir. Oha. Çatı ke. Manzara ke. <laughs> Oğlum bu ne lan? Uçsuz bucaksız harbi ha. Ucu bucağı yok anasını satayım. İnelim aşağıya. Evet, yine bir beklemece. Çok güzel.
Müşteri gelsin devam edelim. Evet arkadaşlar. Bir tane müşteri. Hoş geldiniz. Masrafsız dediğim gibi sadece %5'lik bir boya. Güzel. Ben bugünü bitirmek istiyorum. Çünkü mahallede güzel bir araba yok. Erkenden uyuyabiliyoruzdur. Evet. Niye bugünü bitirdim? Arkadaşlar ne bir açık artırma ne bir araba pazarı. Mahallede adam akıllı araba bulamayacağıma göre ben bundan bahsediyorum yani, anladın? Araba pazarından güzel bir arabalar buluruz İnşallah da. Oy oy sen ananı sikim. Oy. <laughs> İnşallah onu da alabiliriz de şu an değil. Öf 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 abi. Bu paraların ananı sikim %43 ne lan? Ölmüş amına koyayım. Oha abi sen. Kanka. Oo oğlum bu arabalar ne bugün lan? Aa, şaka gibi arkadaşlar. Araba pazarı pazarı dedik. Abicim. Ben sana baktım mı? Baktım mı? Bakmadım galiba. Abla sen bana bunu 20'ye versene. Tamam abla 22 bine ver ya. Ya abi pazarlık hiç kimse yapmıyor ya. Sikerim pazarlığınızı sizin ya. Yok değil mi bunda? Hiçbir şey yoktu değil mi? Yok. Ben buradan bir tane daha alıp gitmek istiyorum ben ama ya. Hocam sen. O ne lan kafa kafaya. Şunu ver lan bari. Bak valla. Kral ya. Kral kral. Birinden biri mecbur tamirciye gidecek. Buraya tekrar gelip tekrar gidip şey yapmayayım. Yetenek puanı var. Bir dakika dur. Dur dur. Ya bir dur aman koyayım. Yapıştır buna direkt. Oha daha iyi pazarın ikisi de var. Ama şu an bu bundan daha iyidir. Devam. <clears throat> Ha, ofisi hiç kapatmadan mı günü bitirmişim? Ofis açık diyor ama. Oha oha. Az batırmışsınız, kim batırdıysa biraz daha batıraydı. Hocam şu vitesi düşür, kapat. Maşallah yani bu ne oğlum? Ha bunları buraya kim atıyorsa valla sikeceğim ya. Dur diğer arabayı alıp geliyorum, dur. Hasar yoktu değil mi? İkisinde de yok. Olmasın bir zahmet amına. Yok değil mi dayı bir şey? Eyvallah. Ya bunda nasıl var? Dur bakayım. Ne oluyor lan? Siktimin optimasyonu. Tamam şimdi biz ikisini de ne kadar aldık bir dakika. Buna gel bir. Ha. Dur. Yok. 30 binde. Senin de 30 binde amına koyayım. Hadi bakayım. 60 bin. İstediğim değerleri şey satabilirsem 60 bin oluyor. 61 bin. Güzel. Abi bak kaydediliyor diyorsun, eyvallah. Niye böyle donuyorsun amına koyayım? Spastik misin ya? Evet bekliyoruz. Yeni bir bekleyiş. Tekrardan müşteri gelince devam edelim. Çünkü ne zaman gelecekleri belli değil. Arkadaşlar bir müşteri geldi. Hoş geldin hocam. Bana böyle müşteriler gelsin. Daha başka bir şey istemem. Evet. Şimdi buna müşteri gelene kadar ne yapabiliriz diyecektim, geldi. Abi sen de hemen al gitsene. Allah aşkına. Araba pazarında gerçi bugün de iş yok. 60 bin lira. Lan bu %10 hasarlamış. Az siktir. Almaz ki bu fiyata. Aldı lan. <laughs> Vallahi aldı enayi amına koyayım. Ben bugünü de bitiriyorum hocam. Araba pazarında çünkü iş yok bugün. Belki yarın açık arttırma olur. Zaten kar ettik edeceğimiz yani. Güzel.
13.650 lira kar etmişiz yani. Mis gibi. Aynen bak açık arttırma var. Ama bir de niye bu kadar geç? Neden yani? Abi ben bir işe alamıyor muyum ya? Çöpleri falan toplasa, arabaları silse. Ha? Olmuyor mu? Şu bir dakika. Neye bakacaktım lan ben? Ha, dekorasyon. Ha, konteyner camdan pencereden bana ne amına koyayım? İşte tasarım derken. Ha, renk. Mavi olsun. Tamam hadi lan bunu geliştireceğim ben, bir dakika dur. Kaliteli bir yatakta yatak amına koyayım. Camı siktir et, camdan bana ne var? Güzel. Çok da bir şey tutmadı yani. Ha, vakit geçirmek için bir şeyler arıyorum ama yok arkadaşlar ya. Vallahi inanın ki yani bu oyunda açık arttırması kaç saat sürüyor, müşteriler geç geliyor. Dediğim gibi ben bu oyunu bu bölüm bitirebilirim. Yani yeni sizin beğenmenize bağlı. Beğenirsiniz, sizin için dördüncü bölüme de gelir ama bu oyunun daha da süreci bir şey yok. Çünkü hani hikayesi yok, anlatabiliyor muyum? Pis senaryo yok oyunda. Yani belli. Araba alıyorsun, satıyorsun. Araba alıyorsun, satıyorsun. Kare diyorsun. Şu siktimin galerisini geliştiriyorsun işte. Ev alabilirsen ev alıyorsun. Evi nereden alıyorsun hala onu çözemedim. Demin dekorasyonundan Oğuz yazıyor ama onu bulamadım hala. İşte arabaları modifiye ediyorum. Bir de çok şey yaparsa kendi arabanı alırsın ama çok da bir gelecek bir yer yok. Bir ileride bir yarış yeri var falan filan. Bir hız testi yeri var işte, çekici. Başka da çok bir şey yok yani. Olayı yok. Ya vakit geçirmek için, vakit öldürmek için güzel, eyvallah, onu kötü demiyorum ama bekleme şeyleri çok fazla. Mesela saat 1'e kadar bak vakit saatte 9 ama geçmiyor lan. Geçmiyor aga. Vakit geçmiyor. Çok zor. Müşteri de geç geliyor. Videoda mal mal bekliyordum nasıl satayım. Ben de sizi bekletmek için kesiyorum, biçiyorum derken ben uğraşıyorum yani. Yani mesela şu an yine buraya keseceğim. Bu açık attığım saate gelince tekrar <laughs> başlayacağım yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü zaman az geçiyor arkadaşlar yani. Açık arttırmanın zamanı gelsin başlayalım. Evet arkadaşlar başladı. %20 hasarla buna bulaşmam.
Buna bulaşmayacağım hiç. Zaten değeri de az. Şöyle 35-40 bin liralık bir değeri olan bir araba olsa alırım. <clears throat> Aha, çöp. Abi son iki arabadan biri güzel olsun ne olur ya. Abi ne kadar abarttınız lan. Aa, şu an çok kararsızım ya bunu alıp almamakta. Ya sonuncu araba çok düşük değerli bir şey gelirse. Ben bunu alsam mı ya? Hasarı da yok. Al abi. Tamam durun artık lan. Lan dur dur dur. Ay orospu çocuğu. Ne bu? Yok zaten aynen alamıyormuşuz. İlk üçüncüyü aldım. Hasarı da yok zaten. Güzel. 35.393 aldım. 45'e bırakırım. Abi ne açık arttırmada iş var ne araba pazarında ne oldu lan anasını satayım ya. Güzel güzel arabalar çıkmaz oldu ya. Aa. Neyse bakalım şuna bir istediğimiz fiyata satalım mı? Ondan sonrasına Allah kerim yani. Modifiye hiç yapmakla uğraşmayacağım. Gerçi nos taksam yok ya, siktir et amına. Abi hızlı bir şekilde şunu bir ilana koyalım. Yani doğru. Koy abi. Üzmez aga, tertemiz hiçbir şey yok anasını satayım. Yıkayacağım bineceksin yani. Ne bir çizik ne bir şey. Sadece dışı kirli. Onu da yıkayacaksın yani dediğim gibi. Eğilme yok lan bu oyunda, şimdi fark ettim ya. Vallahi eğilme yok. Ah abi hızlı gelin gözünü seveyim. Bak böyle gelse hiç uğraşmayacağım ya. Hoş geldiniz. Gayet makul bir fiyat.
Ablam 4500 en son teklifimdir. Aa, mükemmel ya. Bugün gerçi ne kadar 60'tı. 9000 lira kar ettik amına. Şimdi uyuyunca görürüz gerçi de. Araba pazar falan açık olsun bu diğer gün ya. Aynen. <clears throat> Böyle yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım nereye açık attırma. Yine saat 1'de. Ne oluyor lan? Pencereyi kapı sanıyorum, geçmeye çalışıyorum ama yok ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu açık attırmadan ümitliyim. İnşallah güzel bir şeyler alırız. Açık attırmanın zamanı geldiğinde tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, açık artırmanın başlamasına son 10 saniye. İnşallah şöyle değeri yüksek, hatasız, kazasız bir araba alırız da güzel bir kar ederiz. Bu 69'undan fazlasına gider. O yüzden girmeyeceğim ben buna. 80'e bulur bu. Rahat bulur ya. Aynen. Bulur bulur. Hatta geçiyor. Vay aman koyayım. 121 hasarlı mı? Ama 37 bin değerinde. Gir aman koyayım ya. Vallahi gir. Güzel. Bu da 70'i bulur bak. İzle. Yotaya sor. <laughs> 70'e bulacak bu arkadaşlara. 70'e buldu. Neyse 51 bin lira değerinde bir araba aldık. Ona da şükür. Gün bitmeden onu bir satalım. Hadi hocam ya. Uzatmayın aman koyayım. Sen hasarlı mıydın? Gel bakayım.
O ne lan? İki yerde dolu. Hadi be usta. Selamünaleyküm ha. Seni iyi zengin ettim amına koyayım. Kaç tane araba getirdim sana. Hadi oğlum hadi lan, neyi bekliyorsun? Götü kalktı bunun da para aldıkça amına. <clears throat> Kaput ve arka tampon. Kaput arka tampon senin alt takımda ne işin var amına koyayım? Hadi abim be. Şuna bak ya. Sakat. Evet. Şimdi biz bunu ne kadar aldık? 51 bin mi? 65 bin amına koyayım lan. Yeter lan. Güzel oğlum, yaptırdım da o kadar masraf, ne kadar masraf harcadım lan ben buna. 68 TL. Çok harcamışız ya arkadaşlar. Battık amına koyayım ya. <laughs> Saat şu an 5-6'ya kadar bekleyeceğim. Hatta 8'e kadar. Durdurmayacağım sonra videoyu. Ona kadar müşteri geldi, geldi, gelmedi. Gelse de gelmese de videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Yani oyunun zaman sorunu var ama hem de bayağı. Yani rahat bir 3-4-5 dakika bekliyoruz müşterinin gelmesini. Ben video kestiğim yerde 5 dakika bekliyorum arkadaşlar, yemin ederim ya. Siktiğimin şeyi var ya, bir saniye bir saniye geçiyor anasını satayım. Akşam 8'e kadar toplamda 8 dakika bir bölüm şey bir gün yani. Ama yani hiç 8 dakika gibi de değil. 2 saat son kapanmaya. Hadi abim be, gelin alın be. Günü güzel bir şekilde kapatayım. Rahat rahat uyuyayım amına koyayım.
Ya çok bir fiyata koymadım anasını satayım be. Şu arabada hiçbir şey yok yani. 65 bin lira eder bu araba be. Yani kaydediliyor. Müşteri mi gelecek? Ne olacak? Gün bitti amına koyayım. 8'de kapanıyoruz. Hadi be oğlum. Vallahi zaman sıkıntısı var bu oyunun ya. Videonun başından beri diyorum ama öyle ya. Çok bekliyoruz arkadaşlar ha. 2 dakika bekledik ama koyayım şu an. Daha müşteri yok ortada. Ha, bir tane gelse almasa fiyatı falan eyvallah, o da yok. Geliyor gelecek şöyle bir tane uyuz amına koyayım. 60'a koydum diyecek 50 veriyorum, 60'a veriyorum. Bu kadar beklediğimize değmeyecek bakıyorum. Aa, son 45 saniye gün bitti. Heh, hele şükür be oğlum. Uyuz amına koyayım, tipe bak. Terlik mi lan o? Abi al siktir git ya. Vallahi helal olsun amına koyayım ya. Vallahi helal ya. Hele şükür be. Bir araba satacağız 5 dakika sonra satabiliyoruz ya. Bu ne ama? Zamanı çok be oğlum. Uyuyalım, günü bitirelim. 13.470 liralık bir kar elde ettik. Güzel. Sonraki gün. Araba pazara çıkmış. Ama videoyu sonlandıracağım burada. Çünkü dediğim gibi bu oyuna gıcık olmaya başladım. Dediğim gibi arkadaşlar sizin beğenmenize bağlı bu oyunun 4. bölümünün gelip gelmemesine. Çünkü ikinci bölümün beğenmeleri az birinci bölüme göre. Ve bu bölümde bakalım ne yönde ilerleyecek. Yani size bağlı. 4. bölüm gelip gelmemesi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.